KİTAP OKUYAN KARDAN SİNCAP. Karikatürü 4 sayfa 35 kısımdan oluşuyor. Bir sayfada 7 kısım var. İlk kısımda kırmızı puantiyeli beyaz yastığı bulunan yatağın içinde turuncu kürklü bir sincap uyuyor. Gövdesinin üzerinde gri kapaklı kitabı açık bir şekilde duruyor. Sincap'ın sol tarafında ilk kısmı metni yer alıyor. Çalışkan sincap ödevini bitirdikten sonra odasında uzanmış kitap okuyormuş. Ayın ışığı pencereden odasını aydınlatıyormuş. Başarıya koşan sincap masalını okurken gözleri yavaşça kapanmış. İkinci kısımda ağacın içinde kırmızı puantiyeli beyaz yastığı bulunan yatakta turuncu kürklü sincap uyuyor. Sincapın kuyruğu neredeyse kendi boyu kadar. Ön iki dişi uzun ve ağzından dışarı çıkmış. Sincapın hemen arkasında ayakta duran mavi gözlü, açık kahverengi kürklü, önünde mavi mutfak önlüğü bulunan anne sincap yer alıyor. Anne sincapın sol üst köşesinde beyaz bir konuşma balonu yer alıyor. Konuşma balonu. Anne sincap. Çalışkan, haydi kahvaltı zamanı. Üçüncü kısımda anne sincap mavi önlüğü üzerinde yavrusunu uyandırmak için yanına gitmiş. Çalışkan sincapı kaldırıyor. Konuşma balonu. Anne sincap. Günaydın yavrum, haydi hazırlan. Çalışkan sincap. Günaydın anne. Dördüncü kısımda çalışkan sincap penceresinden karın yağdığı görülen ağaç evin lavabosunda yeşil yaprak üzerinden dökülen su ile ellerini uzatmış, elini yüzünü yıkamaya hazırlanıyor. Çalışkan sincap. Elimi yüzümü yıkayıp hemen geliyorum anne. Beşinci kısımda çalışkan sincap ağaç kavuğundan dışarı baktığında dışarıda her yerin karla kaplı olduğunu ve kar yağdığını görüyor. Ağzı ve gözlerini kocaman açarak "Hey, yaşasın!" diye bağırıyor. Konuşma balonu görünmeyen anne sincapın sesi olarak uzanıyor. Anne sincap, "Ne oldu? Neden bağırıyorsun?" Altıncı kısımda çalışkan sincap neşeli, gülümseyen bir yüz ifadesiyle sağ eliyle dışarıyı göstererek annesine sesleniyor. Konuşma balonu. Çalışkan sincap. Anne, anne, görmüyor musun? Her taraf bembeyaz. Kar yağıyor, kar. Anne sincap, biliyorum. Sana sürpriz olsun diye söylemedim.
7. kısımda çalışkan sincap annesine doğru yüzünü dönmüş, ellerini uzatarak konuşma balonu. Çalışkan sincap, "Anne, ne olur karda oynamak istiyorum." Üzerinde mavi mutfak önlüğü olan çalışkan sincaptan daha büyük ve uzun olan anne sincap ellerini beline koymuş duruyor. Konuşma balonu. Anne sincap, "Şimdi olmaz. Kahvaltını yapıp okula gideceksin. Geç kalmanı istemiyorum. Okulda arkadaşlarınla oynarsın." 8. kısımda koyu kahve zemin ve çizgili ağaç duvarları olan odanın içinde krem renkli tekli koltuk üzerinde oturmuş turuncu kürklü baba sincap elindeki kitabını okuyor. Baba sincapın sağ tarafında ayakta duran mavi önlüklü anne sincap ile baba sincap ikisi birlikte çalışkan sincaba konuşma balonu "İyi dersler" diliyorlar. Yüzündeki neşeli gülümseme ile sağ elini anne ve baba sincaba uzatan çalışkan sincap konuşma balonu "Teşekkür ederim, ben gidiyorum. Çok mutluyum. Her taraf bembeyaz." 9. kısımda sol alt kısmında sadece başının arkası görünen çalışkan sincap ve ileride karla kaplı alanda beyaz bulutlar altında oyun oynayan iki sincap görseli yer alıyor. 9. kısmın üst tarafında ise siyah büyük harflerle yazılı bir metin bulunuyor. O sırada zeka küpü ile merhametli sincap kartopu oynayarak yürüyorlarmış. Onları ağaçların arkasından gören çalışkan sincap gülümsemiş. 10. kısımda sağ tarafta açık kahverengi büyük ön dişleri olan, elleri iki yanında açık duran bir sincapın yüzüne kartopu gelmiş. Arkasında yeşil ağaçlar var ve her yer karla kaplı. Üst kısımda siyah büyük harflerle kar topu yaparak zeka küpünü atmış yazıyor. 11. kısımda çalışkan sincap üzeri karlarla kaplı yeşil ağaçların arkasında saklanıyor. Koyu kahverenkli, uzun kuyruklu, sırtında kırmızı çantası olan sincap ile açık kahverenkli, sırtında sarı çantası olan sincap kar topunun nereden geldiğini düşünüyorlar. Konuşma balonu. Zeka küpü ve merhametli sincap. Kim attı bu kar topunu? 12. kısımda mavi bir fon önünde sırtında kahverengi çantası ile çalışkan sincap kolları iki yana açık bir şekilde gülümseyerek konuşma balonu. Şakacı bendim. 13. kısımda gözleri ve ağzı kocaman açılmış şaşıran çalışkan sincapın sağ ve sol yanağında kar topu parçaları bulunuyor. Çalışkan sincapın üst kısmında siyah harflerle "Çalışkan sincapı kar topu yağmuruna tutmuşlar" yazıyor. Konuşma balonu.
Çalışkan sincap. Yok artık, kardan sincap olmama az kaldı. 14. kısımda merhametli sincap, zeka küpü ve çalışkan sincap arkası dönük bir şekilde kırmızı kürklü, uzun kuyruklu, şeffaf gözlükleri olan öğretmen sincaba doğru bakıyorlar. Konuşma balonu. Hoş geldiniz küçük sincaplar. Artık kış geldi. Kar yağdı. Her taraf beyaza boyandı. Konuşma balonu. Merhametli, zeka küpü ve çalışkan sincap. Hoş bulduk öğretmenim. 15. kısımda açık kahverenkli duvar üzerinde pembe çerçeveli gri yazı tahtası önünde kırmızı kürklü öğretmen sincap öğrencilerine doğru dönmüş duruyor. Çalışkan sincap ve zeka küpü krem renkli sıralarda sırtı dönük oturuyorlar. Konuşma balonu. Öğretmen sincap. Küçük sincaplarım, İsterseniz bugün kitap okumanın güzelliğini konuşalım. Ne dersiniz? Kitap okumak niçin önemli? 16. kısımda zeka küpü sincap heyecanla sağ elini havaya kaldırmış söz isteyerek "Öğretmenim, her kitaptan yeni şeyler öğreniyoruz." 17. kısımda merhametli sincap elleri sıranın üzerinde önünde beyaz kağıdı ile tebessümle söz alarak "Canlılara nasıl iyi davranılacağını öğreniyoruz." 18. kısımda çalışkan sincap elleri üstünde beyaz kağıtlar olan sıranın üzerinde arkadaşları ile aynı heyecanla "Başarılı olmanın yollarını öğreniyoruz." 19. kısımda açık kahverengi duvar önünde gövdesinin üstü görünen öğretmen sincap gözleri mutluluk ve sevecenlikle dolu olarak kollarını iki yana açmış, etrafında ise küçük kırmızı kalpler yer alıyor. Konuşma balonu. Öğretmen sincap. Aferin size sevgili sincaplarım. Her kitapla yeni bir dünyaya yolculuk yaparız. Haydi bakalım. Okuduğu kitabı bize kim anlatacak? 20. kısımda mavi fon önünde ahşap sıralarda oturan merhametli sincap, ön dişleri dışarıda öne doğru bakıyor. Onun sağında sırada oturan çalışkan sincap ise heyecanla bir elini sıranın üzerine koymuş, doğrularak diğer elini havaya kaldırıyor ve konuşma balonu. Çalışkan sincap. Öğretmenim, ben çok güzel bir masal okudum. Onu sizinle paylaşabilirim. 21. kısımda gözlerini merakla açmış öğretmen sincap. Haydi bakalım anlat çalışkan sincap. 22. kısımda oturduğu sıranın arkasında ayağa kalkmış, elleri iki yanında, gövdesinin üstü görünen çalışkan sincap kitabını anlatmaya başlıyor. Konuşma balonu.
Çalışkan sincap. Arkadaşlar, okuduğum masalda yavru bir sincap vardı. Ceviz toplama yarışması vardı. Ancak kendisine pek güvenmiyordu. Ama annesinin okuduğu Şampiyon Sincap adlı hikayede onun nasıl başarılı olduğunu öğrendi. İlk önce kendimize güvenmemiz gerekiyormuş. Sonra çok çalışmalıymışız. Üçüncü adımda ise pes etmemeliymişiz. 23. kısımda kollarını önünde birbirine bağlamış ayakta duran öğretmen sincap. Evet yavru sincaplarım, başarının sırrı hayalini gerçekleştirme inancını kaybetmemektir. Küçük sincap bize bunu anlatıyor. Bakalım çalışkan sincap hikayeyi nasıl tamamlayacak? Seni dinliyoruz kitap kurdu. 24. kısımda elleri iki yanında heyecanla ve yüzündeki gülümseme ile bakan çalışkan sincap devam ediyor. Konuşma balonu. Evet öğretmenim, dediği gibi küçük sincap başarılı olma hayali için çok çalıştı. Pes etmedi ve nihayet o yılın ceviz toplama şampiyonu oldu. 25. kısımda beyaz tırtıklı konuşma balonları içerisinde soldan sağa büyük harflerle "Bravo! Vay be! Güzel hikaye!" yazıyor. 26. kısımda görselde belden üstü görünen, sağ kolu aşağıda, sol kolu yukarıya doğru uzanan öğretmen sincap yüzündeki tebessümle konuşma balonu. Aferin kitap kurdu. Güzel bir hikayeydi. Şimdi benim de size bir sürprizim var. 27. kısımda çalışkan sincap ağzı açık meraklı gözlerle, 28. kısımda merhametli sincap ağzı açık gülümseyerek, 29. kısımda zeka küpü sincap yine aynı meraklı bakışla, üçü hep birlikte konuşma balonu. Çalışkan, merhametli, zeka küpü. Öğretmenim lütfen bizi merakta bırakmayın. Sürpriziniz nedir söyler misiniz? 30. kısımda solda öğretmen sincap, sağda ise sırayla zeka küpü, merhametli ve çalışkan sincap yer alıyor. Öğretmen sincap, bugün kitap okuyan kardan bir sincap yapacağız. İster misiniz? Diye soruyor. Zeka küpü, merhametli ve çalışkan sincap, üçü birlikte aynı anda konuşma balonu, yaşasın! Kardan sincap yapacağız! 31. kısımda kar tanelerinin düştüğü karla kaplı açık alanda çalışkan, merhametli ve zeka küpü sincap kocaman bir kar kütlesi yuvarlıyorlar. Zeka küpü sincapın kar kütlesinin arkasında sadece başı ve kuyruğu görünüyor.
32. kısımda sol tarafta merhametli ile öğretmen sincap, ortada yaptıkları kardan sincap ve sağ tarafta ise zeka küpü ile çalışkan sincap yer alıyor. Merhametli sincap elinde tuttuğu kahverengi çizgili atkıyı öğretmen sincaba uzatarak konuşma balonu. Merhametli sincap. Öğretmenim, kardan sincap üşümesin diye bunu giydirelim mi? Öğretmen sincap. Benim sevgi dolu bebeğim, sen çok şefkatlisin, aferin. Onları az ileriden izleyen çalışkan sincap, konuşma balonu. Merhametli, merak etme üşümez çünkü onun canı yok. 33. kısımda atkıyı merhametliden alıp kardan sincapın boynuna dolayan öğretmen sincap, çalışkan sincap, doğru diyorsun ama duyarlı olmak kötü değil. Her şeyi akılla değerlendirme, bazen de kalbinin sesini dinle. Bu sırada kırmızı kapaklı kalın kitabı elinde tutan zeka küpü sincap öğretmenine yönelerek konuşma balonu. Öğretmenim, bu kitabı kardan sincapın eline siz koyun. Çünkü siz bir öğretmensiniz. 34. kısımda kırmızı kitabı elinde tutan öğretmen sincap konuşma balonu. Teşekkürler Bilge. 35. kısımda resmin ortasında yer alan KİTAP okuyan kardan sincapı tamamlayan merhametli, zeka küpü ve çalışkan sincap mutlulukla bakıyorlar. Görselin üst kısmında sarı metin kutusu içerisinde hep birlikte el ele tutuşup kardan sincapın etrafında şarkı söylemeye başlamışlar yazıyor. Sağ alt köşede ise nota görselleriyle beraber yazılmış
Gökte kar, yerde kar var, oyun oynar sincaplar. Elinde kitap okuyan kardan sincabımız var.
Karikatürün sonlandığı en son sayfanın en altında ise sonrasında ne mi olmuş? Birkaç gün sonra yarı yıl tatili gelip çatmış. Karneler dağıtılmış, okullar tatil olmuş. Bizim sincaplar yuvalarına çekilmişler. Ellerine güzel güzel kitaplar almışlar. Okumuşlar, okumuşlar. Sonrasında güzel mi güzel kış uykusuna yatmışlar yazıyor.